Herkese merhaba. Hazır Ramazan'a yaklaşmışken şöyle bir Ramazan pidesi tarifi vermesek olmazdı. Benim geçen sene de yaptığım tarif buydu. Gerçekten hazırlarını aratmıyor. Şimdi yapılışına geçelim. Malzemelerimiz normal ekmek hamurunda olduğu gibi un, su, tuz, şeker ve maya. 2,5 su bardağı su kullandık. Ben toz maya kullandım ama isterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz bu tarifte. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Un miktarı olarak yaklaşık 4-5 su bardağı un gitti. Ama siz kontrollü olarak ekleyin çünkü undan marka olarak değişiyor. Yani markaya göre farklılık gösteriyor. Evet, azar azar ekleyip yoğurmaya devam edelim. Dilerseniz malzemeleri artırıp daha fazla pide elde edebilirsiniz. Bu ölçülerden bir adet büyük boy pide elde edebilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi streçleyip mayalanmasını bekleyelim. Biz de bu sırada pidenin üzerine süreceğimiz sosu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı yoğurt ve 2 adet yumurta sarısı. Yumurtayı çok sevmiyorsanız bir adet de kullanabilirsiniz. Evet, güzelce çırpalım. Hamurumuz mayalanmış. Şimdi tepsimize alabiliriz. Normalde pişirme kağıdı da kullanıyorum ama bu şekilde pideyi açmak zor olduğu için tepsimizin dibine un serpiyorum. Hamurumuzu tepsinin ortasına alalım ve üzerine sostan dökelim ve sosla birlikte hamurumuzu açalım. Her tarafının eşit olması için tepsiyi döndürerek açmanız daha iyi olacaktır. Şimdi parmak uçlarımızla kenarlarına pide şeklini verelim. Ve yine parmak uçlarımızla pidemizin ortasını baklava şeklinde dilimleyelim.
Kalan sosu üzerine dökelim ve tekrar boşlukların üzerinden geçelim. Üzerine çörek otu ve susamı karıştırıp dökelim. Bu şekilde en az yarım saat tepside mayalanmasını bekleyelim. Ondan sonra 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Tepside mayalandıktan sonra boşluklar tekrar dolacağı için fırına vermeden önce son bir kez daha boşlukları dilimlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, pişmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli. Dışarıdakilerden bir farkı yok. Bu tarifi kaydedin. İnanın bunu denedikten sonra bir daha Ramazan pidesini hazır almayacaksınız. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.